Balon balığı geçti arkadaşlar.
Balon. Bu balonu normalde böyle tuttuğunuzda daha rahat tutmak için şurada iki tane şey var, deliği var. Bak, solungaç delikleri.
Evet.
Buraya parmağı geçirebiliyorsunuz böyle.
Evet.
Şuraya yaklaş bir göster bana. Bakın görüyor musunuz? Şöyle.
Aha.
Buradan parmağı sokuyorsunuz, geçirip rahatça tutabilirsiniz.
Evet.
Vallahi çok şeydir, derisi serttir. Bak oltayı çıkaramıyorum şu anda. Nasıl ses çıkarıyor görüyor musunuz? Bunu zaten şimdi derisini kesmek lazım. Şöyle oltamızı kesmeden bunu çıkarmamız lazım. Görüyor musunuz? Şöyle heh, çıktı. Bu balığı tabii suya canlı iade etmiyoruz. Mutlaka öldürmemiz lazım. Şöyle şurayı keserseniz heh, şöyle ondan sonra bırakabilirsiniz. Operasyonunu yaptık. Bıraktık böyle bak. Artık bundan sonra yaşayamaz zaten. Şu anda canlı hala ama arkadaşlar onu halleder. Evet, bir balon balığı <laughs> macerasından sonuna geldik.